Hepinize merhabalar arkadaşlar. Tuana Er on altı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok değişik bir oyuncak yapacağız. Bunun için lazım olan tek şeyler, bunun için lazım olan şeyler kağıt, makas, pipet, bant ya da yapıştırıcı. İlk öncelikle kağıdımızı katlıyoruz. Biraz da stres atalım. Bunun da videosu kanalımda var. İzleyenler bilir. Bunu güzel bir şekilde ortadan ikiye sıkışı yaptığımız gibi katlıyoruz. Ve pipetimizi alıyoruz. Kesiyoruz. Şu kadar boyutta. Sonra tabii ki bunun için bant da lazım arkadaşlar. Çünkü pipetimizi bantlayacağız. Ve bandımızı hemen alıyoruz. Bandım benim burada. Bu bant uçları çok zor bulunuyor arkadaşlar ya. Deliriyorum. Bunu yapan arkadaşım izliyorsan lütfen şunu düzgün, düzgün yapın ya. Bulunmuyor bant uçları. Eline aldığı gibi bulabilen bir Allah'ın kulu varsa yorumlara yaz. Elbette vardır da zor yani. Bu arada arkadaşlar pipetimizi kestikten sonra bir bant parçası koparıp pipetimizi bu şekilde yapıştırıyoruz. Sonra yapıştırdıksanız, yapıştırdıysanız pipeti bu şekilde buralara yapıştırıcı sürüyorsunuz. Burası kapalı değilse böyle buraya da yapıştırıcı sürüyorsunuz ama benim kapalı olduğu için sürmeyeceğim. Ah, açılsın o da.
Bu arada arkadaşlar şu şuralara da sürüyorsunuz. Biz çok güzel bir oyuncak yapacağız. Oyuncak yaptığımız için böyle ekipmanlarımıza ihtiyacımız oluyor değil mi biz etkinlik yaparken? Arkadaşlar isteyenler bunu sabitleştirebilir. Alt taraftan da minik bir delik açıyoruz. Biz şu an
Açmıyor, aradım, açmıyor.
hava yapıyoruz arkadaşlar. Ve arkadaşlar bu şekilde karşınızdakine hava üfleyebilirsiniz.
Bak, bir de Merve'de
Hepinizi çok seviyorum. Tuana Er on altı videosunun sonuna geldik. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.